Belediye Başkanımız Sayın Avukat Murat Hazdar Beyefendi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Efendim sevgili Ece ve sevgili Cenk'in ve tabii Akgürbüz ve Tosun ailelerinin bu güzel evlatlarının nikah merasimine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi bu nikah merasimimizi birlikte gerçekleştireceğimiz nikah şahitlerimizi buraya davet etmek istiyorum. Sayın Fatih Terim. Buyurun Sayın Hocam. Beşiktaş Kulübümüzün değerli başkanı Sayın Fikret Orman. Sayın Başkan buyurun. Biraz daha geriye alabilir miyiz sizi? Evet. Evet, sevgili e, Ece ve sevgili Cenk evlenmek için Beşiktaş Belediyesi'ne başvurdular. Bize sundukları belgelere göre evlenmelerine mani bir hal olmadığı anlaşıldığından şimdi siz değerli aile dostlarının, arkadaşlarının, akrabalarının ve tabii resmi şahitlerimizin huzurunda bizimle bu beyanlarını paylaşacaklar. Evet sevgili gelinimiz, önce adınız soyadınız.
Ece Akgürbüz.
Sevgili damadımız, adınız soyadınız.
Cenk Tosun.
Sev- Sevgili gelin, bir soru daha soracağım. Ee, doğum tarihin.
otuz Ocak bin dokuz yüz doksan.
Şimdi biraz sonra neden sorduğumu anlayacaksın. Ee, şimdi hazır mısın? Peki sen sevgili Cenk Tosun'u iyi günde kötü günde hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iraden ve kendi arzunla bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Tabii ki de evet.
Sevgili Cenk, sen sevgili Ece Akgürbüz'ü iyi günde kötü günde bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun? Bak sana sormadım baskı altında mısın diye, böyle güzel kızı almak için baskıya gerek yok.
Evet.
Hocam şahitlik eder misiniz?
Şahitlik ediyorum, Allah mesut etsin.
Sayın Başkan.
Allah mutlu etsin.
Evet, imzaları alalım lütfen. Evet. Evet, sevgili Ece ve sevgili Cenk bizimle evlilik beyanlarını paylaştılar. Pek tabii evlilik çok özel bir başlangıç hayata, aile olma yolunda. Biraz önce Ece yaşını sorduğumda şimdi eşimle hukukum, evlilik hukukuna başladığım tarih aklıma geldi. Daha da küçük hatta. Şimdi eğer bize elimizi çabuk tutsaydık senin yaşında bir kızımız olacaktı. Biraz daha küçük oğlumuz. Gerçekten hayatı anlamlı kılan, değerli kılan çok özel bir kurum aile ve tabii bu başlangıç. Beşiktaş ailesi büyüyor. Bakın hiç gördünüz mü daha önce siyah beyaz cübbe? Biz Beşiktaş'ta siyah beyaz cübbeyle nikah kıyıyoruz. Şimdi bir istisnası var. Bazen Galatasaraylılar, Fenerliler başvuruyor. Beşiktaş Belediye Başkanı nikahımızı kıysın diye biz bir üniversite kuruyoruz. Sayın Başkan'ın da e, la beraber Kabataş Lisesi de benim de mensup olduğum Kabataş Lisesi birlikte bir üniversite kuruyor. Eğer Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler Burada nikah kıymak istediklerinde oraya bağış yapıyorlar. Ve az da para almıyoruz. Eğer burada olur ya bir Fenerbahçeli, Galatasaraylı gençler varsa biz nikahlarını kıyarız ama Beşiktaş Üniversitemiz için bir küçük bağış rica ediyoruz. Pek tabii evlilik hukuku konusunda çok şey söyleyebilirim çünkü yirmi yedi yıl oldu. yirmi yıldır da kayınvalidemle aynı evde yaşıyorum. O zaman şimdi daha çok güleceksiniz. Kayınvalidemin annesiyle de. Rahmetli annem de senede üç kere ya gelirdi ya gelmezdi. Yani evlilik böylesine değerli, böylesine sarılınması gereken bir müessese. Şair şöyle diyor, sırattan incedir sevda köprüsü, beraber geçelim, tut ellerimden. Siz elinizi bırakmıyorsunuz. Öbür dünyanın sıratını bu dünyada el ele tuttuğunuzda inşallah inşa edeceksiniz. Ben de çağdaş değerlerin kalbi, bizi biz yapan değerlerin gerçekten merkezi Beşiktaş. Beşiktaş'tan sizi Beşiktaş halkının bana verdiği yetkiye dayanarak örfümüze, geleneklerimize bağlı, inançlarımıza saygılı, Aziz Atatürk'ün bu ülkede yeşerttiği değerlere bağlı bir aile olmanız dileğiyle ve çocuklar yetiştirmeniz dileğiyle Beşiktaş halkının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyor. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Gelin öpebilirsin. Şimdi aslında yeryüzünün cenneti evlilik. Evlilik bir cennet bahçesi, girmeyene anlatılmaz.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda yüz sene bin sene durabilirim.
Köprübaşı! Köprübaşı! Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya taşı, otur saraya taşı.